Merhabalar, bugün bahçemizde ne topluyoruz? Yeşil domates topluyoruz. Evet, yeşil domatesle ne yemek yapılır? Hadi onlar da sürpriz olsun. Tarifimize öncelikle bir orta boy soğanımızı doğrayarak başlıyoruz. Ardından bahçemizden topladığımız yeşil domateslerimizi iri iri yemeklik doğruyoruz. Yeşil domatesi turşu zamanı pazarlarda turşuluk malzemelerin arasında da bulabilirsiniz. Evet, sıra geldi yemeğimizin pişirme sürecine. Ocağa aldığımız büyük bir tenceremize öncesinde birkaç kaşık sıvı yağ alıyoruz. Yağımız ısınınca içerisine yemeklik doğradığımız soğanı alıyoruz. Evet, soğanlarımızı kızgın yağda birkaç dakika çeviriyoruz. Soğanlarımız kavrulmaya yakın içerisine hafif dişe gelecek şekilde doğradığımız iki üç diş sarımsağımızı ekliyoruz.
Birkaç turda sarımsaklarla birlikte kavuruyoruz. Sarımsağın kokusu çıkmaya başlayınca içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyoruz. Salçalarla birlikte tekrar soğanımızı kavuruyoruz. Evet, salçalarımızı da kavurduktan sonra tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı alıyoruz. Tereyağlarla da birlikte şöyle bir çevirdikten sonra artık tenceremize domateslerimizi alabiliriz. Alttaki soğanları şöyle bir alt üst ediyoruz. Evet, domateslerimizi kavrulmuş soğanla güzelce harmanladıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar iri taneli bulgur ekliyoruz. Ardından bir su bardağı kadar sıcak su ilave ediyoruz. Son olarak tuzunu ilave ediyoruz. Ve biraz karabiber ekliyoruz. Tekrar yemeğimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Bu arada yemeğimizin de suyu kaynamaya başladı. Bu dakikadan sonra ocağımızın altını kısık ayara getiriyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve domatesler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz yaklaşık yarım saat kadar kısık ateşte pişti. Bir on beş yirmi dakika kadar da dinlenmesini bekledik. Yaz günü çok kısıtlı zamanlarda yapabileceğiniz bir yemek. Yapması çok kolay ve çok çok da lezzetli bir yemek. Hemen şöyle servis tabağımıza alalım.
Yemeğimi servis tabağına aldıktan sonra şöyle bir tutam maydanozla da renklendirmek, görüntüsünü biraz daha güzelleştirmek istiyorum. Bu yemeği bu şekilde tüketebileceğiniz gibi isterseniz üzerine yoğurt ilave ederek de tüketebilirsiniz. Evet, yemeğimizin servisini yaptık. Oldukça lezzetli, yaz günleri için çok pratik bir yemek ama çok kısa süreli yapabileceğiniz bir yemek. Bahçenizde varsa yeşil domates sürekli yapabilirsiniz. Ama sadece turşu zamanlarında pazarlarda satılır. Şöyle bir kaşık alalım. Öncesinde yakından da göstermek istiyorum. Görüntüsü çok iştah açıcı. Lezzeti inanılmaz güzel. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.